Tanrım bir kere olsun geçti mi bu köprüden? Benim ormanımın karanlığına bulandı mı tozu olduğun etekleri? Vicdanın askıda. Benim Tanrıma olanlar oldu çengelli cezalarda. Sor, kanı kaç kez çekildi kararan dağların ardındaki çürüyen odalarda neslimin? Benim tuzak bozkırıma daldı mı Tanrın akşam çökerken? Ölmedi belki de benim kez olsun şu yaşamda. Gözleri sancıyla sönmedi kuyu dibine okşar hisli döşekte. Evleri geçip gitmedi, evinden uzaklaştığı her adımda evsiz ilan edilirken. Senin Tanrın çok erken, çok bulur, çok küstah. Senin Tanrın adamış kendini hayali hayatlara. Benim Tanrımı astılar. Ağır geldi çoğu ruha. Tanrın bir kere bile olsun otursun ölü ağaçlar üstüne. Kalksın, gezinsin ya da yaş alsın, solmaya dirensin, eskiyen bir yüz kadar. Benim Tanrıma olanlar oldu, bir vicdan kadar.